Merhaba değerli yatırımcılar. Eko İktisat kanalına hoş geldiniz. Bu videoda TLY fonundaki portföy yapısı, risk yönetimi ve fon yöneticisinin son hamleleri üzerine konuşacağız. 29-30 Aralık'ta yaşanan düşüşleri, 31 Aralık'taki güçlü toparlanmanın nasıl geldiğini ve fonun neden hisse ağırlığını azaltıp farklı varlık sınıflarına yöneldiğini inceleyeceğiz. Bu video, TLY fonunda yaşananlar, panikle yapılan işlemler, strateji ve verilere dayalı bilgileri görmek isteyenler için hazırlanmıştır. Hazırsanız videomuza geçelim. TLY fonunu değerlendirirken ana sorumuz şudur. Fon eski dinamiklerine geri dönecek mi yoksa tamamen yeni bir döneme mi girdi? Bu sorunun cevabını aramak için bir adım geriye gitmek zorundayız. Çünkü TLY'nin yatırım stratejisi ve portföyünde yaşanan dönüşüm doğrudan fon yöneticisi olan Tera Portföy'ün piyasa vizyonuyla birebir örtüşüyor. TLY fonunu bağımsız bir yapı gibi okumak bizi yanlış sonuçlara götürür. Bu fon yöneticisinin reflekslerini birebir yansıtan bir araçtır. Fonun yatırım stratejisi hem TL hem döviz cinsi para ve sermaye piyasası araçlarına yatırım yapabilen, makroekonomik koşullara göre pozisyon alabilen esnek bir yapı sunuyor. Ama bu noktada özellikle durmamız gereken başlık gayrimenkul yatırım fonu katılma payları. 31 Aralık 2025 tarihi itibariyle portföyün %34.84'ü gayrimenkul yatırım fonu katılma paylarına ayrılmış durumda. Bir serbest fon için bu oldukça yüksek bir oran. Bu tablo da bize şunu söylüyor. TLY fonu geçmişteki agresif hisse yoğunluklu stratejisinden denge ve manevra kabiliyeti öncelikli bir yapıya doğru evrilmiş durumda. Bunun arkasında da iki temel neden var. Birincisi, fonun geçmişte yüksek hisse ağırlığı nedeniyle aşırı sert dalgalanmalara açık hale gelmiş olması. 29-31 Aralık tarihleri arasında portföyündeki yüksek ağırlıklı hisselerin neredeyse tamamı taban olarak kapatırken TLY'nin yalnızca eksi 1.65 civarında zarar yazması fonun o gün pasif bir şekilde yakalanmadığını açıkça gösteriyor ve hemen arkasından 31 Aralık'ta gelen artı %4.45'lik güçlü toparlanma bu yapıdan ders çıkarıldığını teyit ediyor. Bu tür dalgalanmalar fon yöneticisine şunu da net bir şekilde göstermiştir. Sadece hisseye yaslanan bir yapı sürdürülebilir değildir. Diğer nedense Tera Portföy'ün portföy yönetim felsefesidir. Bu felsefe uygulamalı makro bakış açısı ve piyasa koşullarına duyarlı olarak aktif yönetim üzerine kuruludur. TLY fonu gibi serbest fonlarda başarı yalnızca doğru hisseyi almakla değil, fiyat bozulmasını fırsata çevirebilmekle ve gerektiğinde de farklı varlık sınıflarına geçebilmekle ölçülür. Tera Portföy'ün son dönemde ürün gamına eklediği gayrimenkul yatırım fonları, fon sepeti fonları ve para piyasası fonları da bu yaklaşımın doğal olarak bir sonucudur. Yani kurum sadece agresif büyümeyi değil, risk getiri dengesini de çok boyutlu araçlarla kurmayı hedefliyor.
Burada da çok önemli bir ayrıntıyı netleştirmemiz gerekir. Gayrimenkul yatırım fonu katılma payları ağırlığının artması fonda bir pasifleşme ya da geri çekilme anlamına gelmez. Aksine bu durum likidite yönetiminin, risk aktivasyonunun bir parçasıdır. Fon piyasa sert düşerken her şeyi satıp kenara çekilmiyor. Daha stabil ama gerektiğinde fırsat yaratabilecek araçlarla pozisyonunu koruyor. Bu da TLY'nin eski yekpare hisse fonu kimliğinden hibrit ve esnek bir yapıya geçtiğini gösteriyor. 31 Aralık 2025 tarihi itibariyle TLY portföyünde yaklaşık %42.49'luk hisse senedi, %34.84'lük gayrimenkul yatırım fonu katılma payları, %20.22 ters repo ve küçük oranlarda da yatırım fonu katılma payları ile vadeli işlemler nakit teminatları bulunuyor. Bu dağılıma baktığımızda da fon tek yönlü bir iddia taşımıyor. Yüksek getiri hedeflerken likiditeyi ve hızlı manevra kabiliyetini de elinde tutmak istiyor. Burada özellikle dikkat edilmesi gereken nokta da hisse oranlarının günler içerisinde çok hızlı değişebilmesi. 23-26 Aralık arasında %67-%70 bandında olan hisse oranı ay sonunda %42 seviyelerine kadar geri çekildi. Bu aslında pasif bir davranış değil, bilinçli bir şekilde riski azaltma ve karı kilitleme refleksi gösterdiğini de anlatıyor. Yani TLY fonu piyasa yükselirken sürüklenen bir fon değil, doygunluk gördüğünde de frene basabilen bir fon konumunda. Fonun toplam büyüklüğü yaklaşık olarak 40 milyar TL. Yatırımcı sayısı ise 44.740 kişi civarında. Ancak son dönemde yaklaşık 5.3 milyar TL'lik nakit çıkışı yaşanmış. Hisse portföyünün merkezine indiğimizde de son bildirimlerde pozisyonlarda kademeli olarak azaltmaları görüyoruz. Böylece risk yoğunlaşması da kontrol altında tutuluyor. TEHOL, TERA ve Peker Gayrimenkul tarafındaki işlemler de oldukça agresif. Bu hisselerde ciddi alım satımlar yapıldığını görüyoruz. Fonun fiyat oynaklığını da aktif şekilde trade ettiğini, diğer fonlar arasında virman yaptığını gösteriyor. Bu sadece bekle ve gör stratejisi değil, dalgalanmayı kazanca çevirmek için yapılan bir stratejidir. Bu tarz hamleler ancak piyasa derinliğini ve likiditeyi çok iyi bilen ekipler tarafından yapılabilir. Ters repo oranına özellikle değinmek istiyorum. Portföyde %20'nin üzerinde ters repo tutmak piyasada fırsat kollamaktır. Fon gerektiğinde çok kısa sürede yeniden hisseye geçebilecek tutarı hazır tutuyor demektir. Fondaki kritik kırılma noktası 29 Aralık 2025'te eksi %0.81, 30 Aralık'ta ise eksi %1.65'lik zarar yazması durumu. Üstelik bundan sonra portföyündeki yüksek ağırlıklı hisselerin neredeyse tamamının da taban kapatması. Normal şartlarda böyle bir yapıdan ertesi gün güçlü bir toparlanma beklemek gerçekçi değildir. Ama 31 Aralık'ta TLY fonu %4.45'lik bir getiri üretti. Bu hareket şansla, tesadüfle izah edilemez. Portföy dağılımındaki ani değişimler, yüksek hacimli kap bildirimleri ve fonlar arası eş zamanlı işlemler bu tabloda tamamen kurumsal ve planlı hamlelerdir.
Hisselerdeki tabanlar sadece panik satışlarından değildir. Bu çapta ve senkronizasyondaki hareketler likiditeyi kontrol edebilen oyuncular olmadan oluşmaz. KAP bildirimlerinde de Destek Factoring, TEHOL, TERA ve Peker Gayrimenkul gibi hisselerde de olağanüstü hacimli işlemler görüyoruz. Üstelik bu işlemler aynı kurucuya ait birden fazla fonlar arasında da eş zamanlı gerçekleşiyor. Yani buradan çıkarılacak şey TLY ve ilişkili fonlarda tepelerden yüklü satışlarla hem fiyatı aşağıya çekti hem portföy riskini düşürdü. Ardından da taban seviyelerinden kontrollü ve sınırlı alımlar yapıldı. Bu eski pozisyona birebir dönüş değil, daha düşük maliyetli ve daha esnek yeniden konumlanmadır. Fonlar arasındaki virman da burada kilit rol oynuyor. Yani aynı fonda bir hisse satışı varken başka bir fonda alım görüyoruz. Bu da bize şunu gösteriyor. Grup genelinde risk yeniden dağıtılıyor ama sistem terk edilmiyor, kaçış yok. Sadece yeniden yapılanma var. Ayrıca 29-31 Aralık tarihleri arasındaki Tera Yatırım'ın aracı kurum dağılımlarına baktığımızda yılın son işlem günlerinde piyasaya karşı temkinli ama tamamen geri çekilmeyen bir duruş sergilediğini görüyoruz. Genel tabloda agresif bir risk alma iştahından ziyade kontrollü ve dağıtılmış bir pozisyonlanma var. Bu yaklaşım kısa vadeli fiyat kovalamaktan çok fiyat baskısı oluşan alanlarda dengeleyici alım reflekslerinin devreye girdiğini gösteriyor. Peker Gayrimenkul tarafında Tera Yatırım'ın bu hissede yaklaşık 12 milyar TL'lik net alım yapmış. Alış satış maliyetleri arasındaki fark da geri çekilmelerin fırsat olarak değerlendirildiğini, yapılan satışların pozisyon boşaltmaktan çok likidite yönetimi amaçlı olduğunu düşündürüyor. Tera hissesi tarafına baktığımızda da hareketler daha çok psikolojik eşik ve değer algısı üzerinde okunmalı. Fiyat baskısı oluşmasına rağmen net alıcı olunması kurumun bu seviyeleri uzun vadeli denge fiyatına yakın gördüğünü gösteriyor. Bu davranış da kısa vadeli spekülatif bir refleks değil, daha çok fiyat düştükçe kaçmak yerine pozisyonunu koruma ve sınırlı arttırma yaklaşımı olarak okunabilir. TEHOL hissesine baktığımızda da daha dengeli ve sakin bir tablo var. Alış ve satış maliyetleri birbirine yakın. Bu hissede de ne agresif bir yüklenme ne de sert ani bir çıkış isteği olmadığını görüyoruz. Bu tarz işlemler genellikle orta vadeli beklentilerle portföyde kontrollü bir varlık tutma niyetini gösterir. Destek Factoring tarafında da sınırlı net alımlar var. Bunda da alış satış fiyatları neredeyse aynı seviyelerde gerçekleşmiş. Bu pozisyonun yüksek beklentili bir hamleden ziyade destek bölgelerinde denge alımları yapmışlar. Yani portföyde ağırlık arttırılmıyor ancak tamamen dışarıda da kalınmıyor. Sümer varlık tablosuna baktığımızda da yaklaşık 492 milyon TL'lik net alım var. Satışlar bulunsa da bunlar pozisyonu zayıflatacak ölçekte değil. Aksine ortalama maliyet ve likidite dengesi de gözetilmiş görünüyor. Tüm tabloyu bir araya getirdiğimizde Tera Yatırım'ın bu dönemde fırsat kollayan tarafta yer aldığını söylemek mümkün. Alımlar tek bir hisseye yığılmıyor. Risk farklı enstrümanlara dağıtılıyor ve fiyat baskısı olan alanlarda soğukkanlı birikim stratejisi izleniyor.
Her yatırımda olduğu gibi TLY fonuna yatırım yapmadan önce kendi finansal durumunuzu, yatırım hedeflerinizi ve risk toleransınızı detaylıca analiz etmelisiniz. KAP bilgi adresindeki güncel fon izahnameleri ve bilgilerini mutlaka incelemelisiniz. Gerekirse bağımsız bir finansal danışmandan profesyonel bir destek almaktan çekinmemelisiniz. Bu tarz detaylı fon incelemelerinin devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Fon hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Sürçülisan ettikse affola. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı ve başarılı yatırımlar dilerim.